Merhabalar sevgili seyirciler. Trabzon'un Köprübaşı ilçesinden hepinize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Ahşap işçiliği, ahşabın sanatla buluştuğu yer dediğimiz anda çoğu zaman Trabzon'un Köprübaşı ilçesi gelir akla. Özellikle el yapımı kaşıklarıyla çok beğenilen yer, ahşap işçiliği verilen çok fazla ürünleri bulunan bir yer Trabzon'un Köprübaşı ilçesi. Ancak bugün çok farklı bir sanat ürünü olan ahşap ürünleriyle karşı karşıyayız. Arkadaşımız Murat Sancak atölyesinde, öyle atölye dediysek de modern bir atölye değil, birkaç parça el aletleriyle yaptığı sanat eserlerini sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi gemileri, vapurları, ama o kadar dışarıdan gördüğünüz gibi değil. Her şey koymuş onlara. Açılan kapılarından tutun, ışıklandırmayla tutun, ne isterseniz var. Ve bir de şunu öncelikle söyleyelim. Arkadaşımızın bu konuda yaptığı hiçbir öğrendiği bir yer, kurs aldığı bir yer yok. Kendisi elektrik elektronik mezunu ama ahşap sanatına merak sarmış. Görüyorsunuz bakın. Gerçi elektrik elektronik de işine yaramış. İşte saati açılıyor. Oraya verdiği ışık, elektrik onun eserleri. Ahşap da onun eseri. Ama elektrik elektronikle ne alaka sorduk kendisine de. Merak sardım. Allah vergisi, hiç kimseden kurs almadım dedi bize. Hakikaten biz de kısıtlı zamanımızda belki çok daha iyi bir çekim yapabilirdik aslında. Ama o kısıtlı zamanımızda birdenbire öyle mi dedik, atölyesine daldık. Sizlere biraz olsun, bir nebze olsun buraları göstermek istedik. İşte şu ürünlere bakın arkadaşlar. Tamamen kendisi bir hayal ürünü, belirli çalışması, kabiliyeti bunları yapmış. Ve bir de özellikle not düşeyim, yapılan her şey size aittir. 10 tane isteseniz de 10 tanesi de Kendi sanat eseri makineden çıkışı olmayan bir eser olduğu için hepsi farklı olacaktır. Tam istediğimiz şekilde yani bu benimdir diyebileceğiniz eserler sizlerle buluşacaktır. Biz gerçekten çok memnun kaldık. Hatta istediğiniz ürünü de yaptırabilirsiniz. Belki siz başka bir şey istiyorsunuz. Farklı bir durumda bir şey istiyorsunuz. Onu da çizerek kendisine gönderdiğiniz anda size o ürünü aynı şekilde yapacaktır muhtemelen. Bakın arkadaşlar. Baykuşa bak. Bakar mısınız? Şu sanat eserine bakar mısınız? Hiçbir kurs almayan bir arkadaşımız bu. Ve baykuşun konduğu yer çok önemli arkadaşlar. Tek parça bir odundan ibaret. Tek parçadır. Bir daha bulunmaz. Aynısının olmasının imkanı yok. Farklı olacak. Kesinlikle aynısı olamaz. Bu sizin olacak. Tek parçayı. Farklı bir durum. Bir daha aynısı olmaz. Makineden çıkmıyor ki 5 milyon, 10 milyon aynı olur. Aynı olur. Bunların hepsi ayrı olacak. Farklı olacak.
Evet.
Peki arkadaşlar.
Trabzon Haber mekanımıza hoş geldiniz. Şimdi bu işe nasıl başladım ben? Ben elektrik elektronikçiyim normalde. Böyle içimde böyle ahşaba hep bir sevda, bir aşk vardı. Kafamda da deli şeyler oluyordu. Hani bunu yapayım, şunu yapayım, üretemeyen insanlara da kızıyordum ben. Yani bir şeyler üretelim, boş durmaktansa boş zamanlarımızı değerlendirelim diye vardı kafamda.
Evet.
Dedim ki başladım, gittikçe profesyonelleştirdim işi. Yani şu anda artık halk da görünce söyleyeceklerdir zaten sözün özünü.
Mesela bunu bir alabilir miyiz?
Şunu alalım.
Şimdi bunları yapmak için nereden eğitim aldınız, kurs aldınız?
Hiçbir eğitim almadım. Allah'tan gelen bir yetenek yani dediğim gibi eğitim yok.
Hiçbir yerden eğitim yok.
Merak ve yetenek. Allah'ın vermiş olduğu yetenek. Eğitimim yok.
Kendiniz isteğinizle, kendi becerinizle.
Evet, aynen.
Ne bu şimdi, bu ahşabı ne?
Bu ahşabı gürgen ağacı ama çallanmış denilen bir gürgen ağacıdır. Yani özel, kolay kolay da bulamıyorum ben. Yani eski bir ağaç.
He, eski mi yani? Çok eski.
Yani kaç yıl yaşamıştır tam olarak bilemem ama belli bir sürede tabiatta, doğada, yerde kalıyor.
He. Hı hı.
Öyle bu hale alıyor. Bunu bulmak kolay değil. Dediğim gibi güzel.
Çok güzel.
Kendi doğal hali. Ben de tabii eklemeler yaptım şurada. Şekiller, şemaller. 78 santim boyunda, 78 santim uzunluğunda bir örümcek.
Bilim kurgu, yani gerçekte olmayan bir canlıdır.
Hı hı.
Görsel. 78 santim önünde dediğim gibi. Öyle bir şey.
Çok güzel. Emeğinize sağlık. Bu burada niye bu ışıklı mı?
Teşekkür ederim. Bu kafatası evet kırmızı ışık yanıyor. Hani dediğim gibi bilim.
Yani fişi takınca ışık mı yanıyor?
Şuradan adaptörlü, ağzının altında adaptör var.
Hı hı.
12 volt içinde bir sürü led var.
Peki onları kime? Hadi ahşabı siz yapıyorsunuz.
Elektronikçiyim aynı zamanda, dediğim gibi ben elektrik elektronikçiyim ben, evet.
Siz elektronikçisiniz. Elektrik, elektronik mezunusunuz ama ahşap işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, elektrik elektronik. Aynen öyle, aynen öyle. Bu işe gönül verdik, merak sardık.
Gönül verdiniz. Çok güzel.
Evet. Karşısında da gene onun başka bir modeli var. Bu ona ait değil. Şunu istersen dedim.
Hı hı. Ona bakalım.
Bu ona ait değil. O da gene bilim kurgu ve evde köşelerde böyle sevenlere, bilim kurgu sevenlere. Şurada küçük bir örümceği var. Altta bir böceği var. İniyor ona doğru. Bu da buradan yavrusudur misali. Böyle ormanda bir dal arası gibi bir şey. Örümcek ağı da yine kendimiz kestik. 2 günümüzü aldı. Totalde 10 günü yakın bir süre aldı. Orada böcek var. Burada örümcek ağı da ahşaptandır. Bilim kurgu sevenlere gene böyle bu tarz şey sevenlere köşe takımı olur. Köşede böyle bir süs dekor olarak gider. Bir de burada yine balı anlatmışız. Bal küçük bir tane kasenin içine küçük bir tane arı yaptığı balı son ziyareti. Elveda mı diyor artık ne, bir de saat, böyle bir dekor ürünü yaptık.
Çok
Kara ağaç, efendim armut ağacının bir de çam var burada. Üçünün işbirliğiyle hazırlanmış bir farklı bir dekor. Bal saat.
çok.
Yine burada kovboy budu. Bundan bir tane küçüğünü yapmışlardı da ben oradan gördüm. Tabii bu doğaçlama gene kendimiz çizdik. Neden saat olmasın üstünde, masa üstünde şundan işte çiçekler, böcekler, sarmaşıklar yapay uzatılabilir, içine kalem konulabilir. Şöyle 3 boyutlu ceviz ağacından bir kovboy ceviz ağacıdır.
Ha, bu ceviz ağacı öyle mi?
Şu zincirleri de Adana şişten ellerimizle yaptık.
Hı hı.
Saatlerce çok zor bir işçiliği vardır. Hep el emeğidir hepsi. Hiçbirinin bir öyle yüksek teknoloji cihazlarla hazırlanmamış. Kıl testere vesaire küçük bıçakla şakıyla gibi. Burada bir mavi yengeç modelim var. Bu da yine 60, tam bilmiyorum şu anda kalmadı hatırımda şeyler. 60 santime yakın, 55-60 santim bir mavi yengeç. Üst kabağını kaldırdığımızda kuyumcularda mesela altın konulabilir içine dikkat çekmek için.
Hı hı.
İşte anahtarı konulabilir evlerde, villalarda içine zinet eşyaları konulabilir diye düşündüğüm bir şey.
Hı hı.
Gene dediğim gibi gürgen ağacından çallanmış gürgen ağacı çok değerli. Bu dokuyu her zaman bulamazsınız. Bu bir şanstır alacak kişiye. Ayaklarda 250-300 yıllık ceviz ağacındandır. Gördüğünüz gibi şu da ceviz. Şuradaki az önceki bot da ceviz. Bu da ceviz. Aralarındaki farkı zaten herkes fark eder. 250-300 yıllıktır. Tarihi eser niteliğindedir.
Bulunamaz.
Bulunamayacak ağaçlardan.
Bulunamayacak. Mavi yengeç modeli gene elimizde çizdik. Hepsi, her sefer söylüyorum, hepsi elimizde. Bir tane gene masaüstü için, ofis için düşündüm.
Hı hı.
Bayan çantası, 250 yıllık ceviz ağacı ve gürgenin, çallanmış gürgenin işbirliğiyle hazırlanmış. Üzerine bir saat koyduk. Şurada kalemlikler var. Açılır, kapanır. Buraya silgiydi vesaireydi. Artık ne koymak isterlerse. Şurada da kalemlikler var.
Hı hı.
Yanlarda. Arkada da yani bayan kardeşlerimizin ilgisini daha çok çekmek için bayan çantası.
Bayan çantası gibi bir şey he?
Arkaya da kalpler koyduk, yerleştirdik.
Oo, çok güzel.
Bir sırt çantası. Bu da <clears throat> şimdi gene deniz altından bir tane çıkardık. Dedik böyle bir balığı neden bir ışıklı yapıp saate çevirmeyelim diye. Bu da gene gürgen ama bu biraz genç bir gürgen ve dış budak aracılığıyla, ikisini bir işbirliğiyle hazırlanmış bir çalışma. Altı şurası pleksi, rakı beyazı bir pleksi. İçinde de 100 küsür tane şerit led. Yani yıllarca kesmekle bitmeyecek. Şuradan 12 volt adaptör girişi, 1.0 anahtarı. Şurası komple bayağı bir yoğun ışın demetidir. Artık kaç lümene tekabül eder bilmem. Bu da böyle bir çalışma. Yine masaüstü evlere, ofislere gidebilecek bir çalışma.
Oo.
Şurada da bir, yani tek boyutlu değil, iki boyutlu değil gibi iki boyutlu bazında bir baykuş saat.
Çok da çok da çok da.
Şu dal tamamen doğaldır, yapıştırma falan değil. Yani bir dahası bulunamaz, tekrarı yok gibi.
Ha, yapıştırma değil o.
Değil, yapıştırma değil, bütündür.
Tamamen tek ağaç.
Bütündür, tek ağaçtır bu.
Oo, muhteşem hakikaten.
Bir baykuş saat. Şurada bir yine ahşap buton. Aşağıya çektiğimizde sade aydınlatan şurada küçük bir bileksi sade aydınlatıyor. Çektiğimizde, yukarıya çektiğimizde bu, aşağıya çektiğimizde de şurada bir pleksi var. Altı kayalığın üstünde bir dala konmuş misali ceviz, çam ve gürgen işbirliğiyle hazırlanmış bir parça bu da. Hepsi ayrı ayrı çok değerli. Şurada kafa karıştıralım. Şöyle bir kovboy botum var. Gene sallanmış gürgenden.
Vay be. Şimdi kadınlar bunlara moda olarak çıkarmasın, botlara saat takmaz, takılmasını istemesinler yani.
Yani bence olabilir, olmalı da.
Yaparlar. Yaparlar.
Gerçekten güzel bir çalışma. Kovboy botu, kalemlik, masaüstü için 15-20 santim boylarında bir kalemlik. Şimdi bayan kardeşlerimizin dikkatini çekelim. 250 yıllık ceviz ağacından bayan botu kalemlik var burada.
Oh, oh, şuna bak.
Bayan ayakkabısından.
Bunu ama ayakkabıcı bile bu kadar zarif bir şekilde yapamaz ya.
Biz buna yetenek diyoruz, her şey var.
Hakikaten.
Şimdi bunlara tabii sipariş üzerine istenirse şuralarına saat, işlemeler falan da yapıyorum onun gibi. Sipariş üzerine tabii o zaman değişiyor onun şartları. Şimdi bu böyle sade bir model kalemlik. 250 yıllık ceviz ağacındandır.
Vay.
Şurada yine denizaltı çalışması yaptık bir tane. Gene gürgen ağacından çallanmış gürgen ağacı. Ağaçlarım hepsi değerli. Deniz altını bir ufak kareyi kesit aldım. İşte bir deniz atı. Kendisi erkektir. Deniz atlarında zaten erkekler yavruluyor. Baba almış çocuklarıyla bir gezintiye çıkarken kenarda bir kaplumbağa eşliği. Tabii bunların hepsi de yerde yaşıyor.
Bir dakika, onu bilmiyor. Ne? Deniz atı ne?
Deniz atının erkekleri yavrular. Erkekleri doğurur.
Yapma ya.
Evet, horse. Bunların erkekleri doğuruyor.
Allah Allah. Erkeğin doğuranı var demek, öyle mi?
Evet, her videoda da söz ediyorum, gülüyor arkadaşlar, komik oluyor.
Allah.
Şurada bir deniz yıldızı. Arkasında da yine kendim ahşaptan yaptığım midyeler içine inci yerleştirdim. Gerçek inciler. Şurada da yine ahşap midye var. Şöyle yine bulamayacağımız nadir ürünlerden bir tanesi. Nadir. Böyle doğal bir çalışma. Deniz altını anlattık.
Emeğinize O yeni yapılıyor değil mi?
Yine orada da bir deniz. Evet, yeni yapılıyor. Onun standı falan olacak da.
Hı hı.
Üstü at, püsküllü ayak. Altı da deniz canlısı. Hani deniz kızı timsali bir şey olmuş. Üstü at, altı deniz hayvanı diye. Böyle bir çalışma güzel. Orada çapa saatimiz var. Bunlar zaten alışılagelmiş şeyler. Bunlardan var. Ortam piyasada var. Ama tabii suntadan, değişik yapay tahtalardan bizimkiler zincirine kadar elimizde yapmışız bunları.
Hı hı.
Zincir de elimizde eskitme usulü vermişiz. Çam ağacı ve kestanenin işbirliğiyle hazırlanmış. Ama yine doğaçlamadır. Yani elimizde çizdiğimiz için bir tanesinin daha aynısı anca benim şablonumdan geçer. Yani bir tanesinin daha aynısı yok. Alacak arkadaşları da buradan özellikle onu söylemek istiyorum. Tekrarı yok. Bende başkası yok. Bir başkası yapsa çok farklı bir şey çıkar.
Aynen.
Şimdi burada harika bir ürün çıkaracağım.
Oo.
Balkonunda sallanır sandalyesi. Kapısındaki ince teferruat içine kadar tel örgüsünü yapmışım. Küçücük mini minnacıktır, parmak ucu kadar. Acayip iş.
Şu sandalyesi çok harika. Şunu az çekebilir miyim?
Evet, sallanır sandalye balkonunda.
Oo, hakikaten müthiş.
250 yıllık ceviz ağacı ve çallanmış gürgenle ikisinin işbirliği hazırlanmış gene bir ev.
Vay canına.
Balkonu ayakkabıdır, bottur.
Oo.
Şurada da merdivenin detayları hepsi çok zor işçilikler, emeklerdir, tasarımlardır. Bir tane daha projesi şekli yok. Açılır kapanır kapı, pleksi yerleştirilmiş camlar, 250 yıllık ceviz ağacı. Yine burada da bunda değişik tabii bir şeyler de var. Şurada kulesi, içi de bunun içi 220 voltla çalışır, aydınlatmalıdır. İçinde <clears throat> değiştirilebilir spot bir lamba var. Röle kontrollüdür, röle korumalıdır. Şöyle istediğimiz zaman şuradan lambasını çıkarıp spot lambayla aynen starter şeklinde değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Böyle tasarladım.
Şimdi röle kontrolü dediğim gibi şuradan kapatıldığında plexiyle aşağıya ışık veriyor. Aşağısı ayrıca aydınlatılmamış. Dahice bir fikirle 220 volt kablosu kapatıyoruz. Burada da bunu aydınlatmayı sağlayan olay burada şu. Çatısına bir karga konmuş. Kargayı geri doğru ittirdiğimizde şu. Burası da yanıyor. Bunun içinde plexi. Kargayı çekiyoruz ileriye doğru. İçinin lambası yanıyor. Şuradan da bir içeriye kapak var. Değişik bir hayallerimin evi.
Çok.
Böyle bir şey yapmayı inşallah planlıyorum gerçek hayatta.
<laughs> İnşallah.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Şimdi bu arada şeyi sorayım.
Şimdi
Diyelim ki bunları YouTube kanalımızda yayınladık ve biri beğendi, birileri beğendi.
evet.
Sizde nasıl irtibat kuracaklar da bunları?
Sosyal medya üzerinden gene günümüzde 61 Murat 2 var TikTok'tan.
Mesela bize bir adres verebilir misiniz? Evet.
Burada yine akrep modellerim var. Önüne açacağım, bunu göstermek kesinlikle istiyorum. Türkiye bunu görsün. Burada 250 yıllık ceviz ağacı, 60-70 yıllık ceviz ağacı ve armut çallanmış gürgenin çalışması var. İşbirliği. Bu da 1 metre 85 santim boyunda bir akrep çalışmasıdır. Gayet şekilli, güzel, görüntülü bir aksesuar.
Evet.
Şimdi bir de burada onun farklı, yine bilim kurgu tarzında diyelim. Yani doğaçlama bir şey kafadan.
Hı hı.
Çarklı marklı. Bu normal lambalı, bu spot lambalı. Şurada bunun farklılığı, burada çarklar var. Şunlar kollar çarkların üstünde. Şurada oynar çarklar var. Hepsi gene kafadan hazırlanmış, projesiz, doğaçlama yapılmış örnekler. Bu da gürgen ağacı ve dış budaktan hazırlanmış bir çalışma.
Evet arkadaşlar, Murat Sancak kardeşimizi ziyaret ettik sizler için. Gerçekten çok güzel ürünler yapmış. Kendisine teşekkür ediyoruz ve hiçbir yerden bir kurs, eğitim almadan yapmış bu işleri. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz teşekkürden ziyade. Ben de buna el koyuyorum. Ben bunu İstanbul'a yeğenime götürüyorum şu an. Ürünlere önem vermenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel ürünler. Hiçbir yerde bulunamayacak ürünler olarak düşünüyorum. Kendisi söyledi ki ben bunları ancak ben yaparım aynısını ama ben size şöyle söyleyeyim. Benim düşüncem, kendisine sorarak konuşmuyorum. Benim düşüncem şu, kendisi de tıpatıp aynısını yapamaz. Yani aldığınız her ürün sadece size ait olacak. Kendisine 5 tane aynı ürünü de söyleseniz 5 tanenin aynı olmasının hiç imkanı yok. Çünkü fabrikasyon değil. Tamamen el emeği, göz nuru, aynısını yapmasının imkanı kesinlikle yok. Aldığınız her şey size aittir. Bunu bilesiniz. Bir başka programda buluşmak dileğiyle selamlarımızı gönderiyoruz. Trabzon Köprübaşı'ndan Manahoz TV'yi izlemeye devam edin.